Herkese merhabalar. Bu videoda Valentino Born in Roma Intense parfümünü incelemek istiyorum. Bu parfümün incelemesini bir an önce paylaşmak istedim. Çünkü ilk deneme videomda söylediklerime göre birazcık fikirlerim değişti. Çok değil ama birazcık değişti. Dolayısıyla hani sizleri yanlış yönlendirmemek adına hemen bu parfümün videosunu çekeyim dedim. Evet, öncelikle hızlı bir şekilde zaten çok az yayınlanmış notası var arkadaşlar bu parfümün. üç tane sadece. Onları sırayla söyleyelim ama bana çok inandırıcı gelmedi. Yani o kadar basit bir parfüm gibi kokmuyor. Üst notasında vanilya bulunuyor. Kalp notasında lavanta bulunuyor. Temel notasında ise vetiver bulunuyor. <laughs> Yani üç notadan oluştuğu iddia edilen bir parfüm. Ama yani kokladığım zaman gerçekten bana daha kompleks geliyor. İsterseniz hemen bir tane sıkalım, bir ilk etkisine bakalım arkadaşlar. Çok güzel tatlı bir koku bu arada. Tatlı bir koku ama hemen şunu söyleyeyim. Birazcık kadın parfüm etkisi var arkadaşlar. Yani kokladığınızda bunu hissediyorsunuz. İlk koklama videomda da bunu söylemiştim. Dolayısıyla ilk etkisi böyle. Vanilyalı bir parfüm ama aynı zamanda böyle ferah bir havası var. Yani çok taptaze kokuyor diyemem kesinlikle. Ağırlığı var. Hani böyle yazın falan kullanamazsınız. Ama vanilyalı olmasına rağmen içinde böyle bir lavantadan gelen bir ferahlık var. Daha rahat kullanılabilir. Hani ferah kokuları sevenler için biraz daha iyi gelebilir. Ama yine kesinlikle çok hafifmiş gibi düşünmeyin. Yani şekerli olduğu gerçeğini değiştirmiyor bu. Temiz bir açılışı var. Çok baymayan bir vanilya yorumu kesinlikle. Ve özellikle ilk açılışında koklaması çok keyifli arkadaşlar. Sizi böyle başka bir dünyaya sokuyor yani. Böyle kendinizi farklı hissediyorsunuz. Akşam sıkmaya daha uygun bir parfüm. Şık veya spor şık kıyafetlerinizle kullanabilirsiniz. Açık alanlara biraz daha uygun olabilir. Çünkü hafiften keskin bir kokusu var. Yani kapalı alanlarda da biraz yayılabiliyor bu koku. Rahatsız edebilme ihtimali var. Daha çok böyle açık alanlara ya da kapalı olacaksa da geniş bir yer olmasına dikkat edilmesinde fayda var. Mevsim olarak sonbahar ve kış mevsimlerinde rahatlıkla tercih edilebilir. Özellikle böyle pub'a gittiğinizde, davetlerde kullanabileceğiniz bir parfüm. Ben en fazla neye yakıştırırım biliyor musunuz arkadaşlar bu parfümü? Dansa. Böyle aramızda dans edenler varsa, böyle dansçıysanız mesela, bu parfümü bir denemeyi tercih edebilirsiniz. Yani bu parfümü kokladığım zaman neden bilmiyorum sanki ben de böyle bir dansçıya ait bir parfümmüş gibi bir izlenim uyandırıyor. Aklımda öyle şeyler canlanıyor arkadaşlar. Böyle salon dansı mı derler onlara, işte tango, salsa, bachata mesela öyle bir dans yapan ya da swing dansı yapan birisi aklıma geliyor. Neden bilmiyorum. Öyle bir izlenim var. Ben açıkçası bir dansçıya bu parfümü çok yakıştırırdım. Sık kullanımda birazcık yorabilir arkadaşlar. Açıkça söyleyeyim, hani erkeksi bir parfüm arıyorsanız bu parfümü kesinlikle tercih etmeyin derim. Ama şöyle de bir avantajı var. Hani bu tarz parfümlerden hoşlanıyorsanız bu parfümler karşı taraftan çok övgü alabiliyor. Yani kadınların gerçekten hoşuna gidiyor. İçinde yorucu bir nota var. Ne olduğunu çıkaramadım ama parfümü oldukça kalıcı yapıyor. Muhtemelen vetiver arkadaşlar. Biliyorsunuz ben vetiver çok olduğu zaman biraz rahatsız oluyorum. Bu parfümde de en azından benim için sınırı birazcık aşmış olabilir. Dolayısıyla bir süre kullandıktan sonra, yani gün içerisinde sonlara doğru burnunuzu biraz yormaya başlayabiliyor parfüm. Ama buna rağmen dışarıya yayılan koku hala çok güzel. Yani parfümün ilk zamanlarında da son zamanlarında da etraftaki insanların büyük bir bölümü hoş koktuğunuzu düşünüyor. Yaş olarak da kesinlikle genç işi bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Yani böyle biraz enerjik ve keskin bir yapısı var. Özellikle olgun kişilere bu parfümü kullanmalarını çok fazla önermiyorum. Parfümün kalıcılığı benim tenimde gayet iyiydi. dokuz saati gördü. Yayılım olarak da özellikle ilk sıktığınızda muazzam arkadaşlar. Böyle bir metre gibi yayılıyor. Ama birkaç saat içerisinde yaklaşık böyle yarım metrelik bir mesafeye düşüyor. Yine de hem kalıcılığı hem yayılımı parfümün profili düşünüldüğünde bence gayet yeterli. O konuda bir şikayetiniz olacağını düşünmüyorum. Genel anlamda parfümü beğendiğimi söyleyebilirim ve parfüme on üzerinden yedi buçuk puan veriyorum. Şişesi alınır mı sorusuna gelince şişesi kesinlikle fazla gelebilir arkadaşlar. Yani aldığınızda bitiremeyebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi sürekli kullanılacak ya da çok fazla sıkılacak bir parfüm değil. Özel günlerde belki kullanabileceğiniz bir parfüm. Yani rutin olarak hani bitirebilecek kadar kullanabilir misiniz bilmiyorum. O yüzden benim tavsiyem şişesini almak yerine ya böyle az kalmış şişeli alabilirsiniz, ikinci el alabilirsiniz veya daha güzeli bir dekant alabilirsiniz. Hem denemiş olursunuz. Çünkü bence denenmesi gereken bir koku. Orijinal bir koku. Özellikle böyle çok erkeksi kokular aramıyorsanız hem de böyle elinizdeki o küçük örnekle böyle özel günlerde de sıkarak kendinizi hoşnut etmiş olursunuz. Ve bu parfümle ilgili yapacağım yorumlar bu kadar.